İsmim Yaşar Beykoz. Sürmene Orta Mahalle Kırmızı Toprak Camii İmamıyım. Pandemi döneminde hem yoğun bakımlarda hastalarımız var. Bunlar için kan bağışı ihtiyacı oluyor. Kızılay aracılığıyla kan verelim. Bizler başvurduk. Şimdi vereceğiz inşallah. Allah verenlerden razı olsun. Kan bağışı yaparak insanlara can olalım.
Sürmene Elya Bıçak olarak bugün Kızılay'ımız ilçemizde kan bağışında bulunan vatandaşlarımızla bir araya geldik. Biz de onlara nasıl bir destek oluruz düşüncesiyle başkanımızı aradık. Böyle bir düşüncemiz olduğunu, kan verenlere, reklamını yapmadan kan verenlere bıçak vermek istediğimizi söyledik. O da sağ olsun güzel karşıladı Sayın İsmet Durmuş hocamız. Biz de bugün bu kampanyayı burada başlatmış olduk. Tabii insanlar kan verdikten sonra bıçak alacaklarını öğrendikleri için bu işin de ayrı bir güzel yanı oldu. Bunu yapma amacım şuydu. Biz küçük esnafız. Daha büyük esnaf abilerimiz inşallah bu işe ön ayak olurlar. Her ay ya da her hafta burada bir abimiz bu işi organize eder. Hem kan verenler bu işten nasiplenmiş olur. Hem de biz bu kan veren değerlerimize sahip çıkarak bir şekilde onlara bu katkıyı sunarak.